Merhaba, bugün senin için e, Necdet Ardıç Uşşaki'nin, yani hepimizin bildiği ismiyle Terzi Baba'nın kaleminden çıkan çok özel bir bölümü konuşacağız.
Evet, özellikle mübarek geceler, bayramlar ve bunların manevi boyutları üzerine.
Aynen. Ve odak noktamız da Regaib Kandili olacak.
Hı hı.
Şimdi çoğumuz bu geceleri hani belirli ritüellerle anıyoruz, kutluyoruz ama Terzi Baba sanki bizi biraz daha derine, işin özüne, yani o batın dediği anlama bakmaya çağırıyor.
Kesinlikle. Zahir ve batın ayrımı çok temel onun düşüncesinde.
Evet, peki misyonumuz ne? Terzi Baba'nın bu yaklaşımıyla Regaib Kandili'ni sadece geçmişte olmuş bir olayı hatırlamak değil de senin için, yani dinleyen için bugünkü manevi yolculuğunda ne anlam ifade edebilir onu anlamaya çalışmak.
Hmm.
Terzi Baba'nın bu batın vurgusu bizi biraz alışılmışın dışına itiyor sanki. Peki bu içsel anlamı nasıl açıyor Terzi Baba?
Şöyle, e, Terzi Baba'nın metinlerinde bu sürekli karşımıza çıkıyor zaten. Zahir, yani işin görünen yüzü, şekli, formu ve batın, yani içsel, ruhsal, manevi yönü, asıl hedefin, yani varmak istediği yerin bu ikisini bir dengeye oturtarak kendini bilme, bulma ve tanıma yolculuğu olduğunu söylüyor.
Evet. Anladım.
Regaib Kandili'ne de işte bu derinlikle bakıyor. Yani şekil ancak manaya hizmet ettiği ölçüde kıymetli onun için.
Peki regaib kelimesi köken olarak rağbet etmek, çok istenilen şey, bol lütuf gibi anlamları var değil mi? Recep ayının ilk cuma gecesi.
Evet, evet.
Terzi Baba bu gecenin ardındaki o görünmeyen, batın anlam katmanları için ne diyor? Yani bu rağbet kavramını nasıl yorumluyor?
Terzi Baba, Regaib'i birkaç farklı rağbet boyutuyla ele alıyor. Yani arzu, yöneliş, katmanları gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
İki, kozmik bir rağbet. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlık henüz mutlak gayb halindeyken, hani ama diye tabir edilen o tanımlanamaz yokluk durumundayken, kendi güzelliğini, kendi kemalini görmeyi, bilinmeyi murad etmesi.
Evet.
O ben gizli bir hazineydim hadisi kutsisine bir gönderme var burada.
Anladım. Yaratılışın ilk kıvılcımı gibi.
Aynen öyle. Varoluşun temelindeki ilk ilahi arzu, ilk yöneliş. O sevgi ve bilinme isteği. İkinci katman ise peygamberi bir rağbet. Yani hakikati Muhammedi dediğimiz şeyin.
Yani Hazreti Muhammed'in temsil ettiği o kamil insanlık özü.
Tam olarak aslında her insanda potansiyel olarak bulunan o mükemmel özün fiziksel dünyada bir bedenle görünür hale gelmesi için ana rahmine düşme sürecinin başlamasına Cenab-ı Hakk'ın rağbet etmesi.
Hmm.
Terzi Baba'ya göre bu, o mübarek doğumun yani mevludun ruhani başlangıcı aslında.
Manevi tohumun atıldığı an.
Çok ilginç.
Terzi Baba diyor ki, senin, benim, her birimizin varlığının temelinde de aslında Cenab-ı Hakk'ın bize yönelik bir rağbeti, bir lütfu var. Ama iş burada bitmiyor.
Nasıl yani?
Bu gece aynı zamanda bize bir çağrı. Yani bizim de Hakk'a, Rabbimize, kendi öz hakikatimize rağbet etmemiz, bilinçli bir arzuyla ona yönelmemiz gerektiği.
Ha, yani karşılıklı bir yöneliş gibi.
Aynen. İnşirah suresindeki o ayeti hatırlatıyor. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul ve yalnız Rabbine rağbet et. İşte bu insanın kendi içindeki o ilahi potansiyeli fark edip ona yönelme arzusu.
Yani ilahi yaratma arzusuyla bizim ona yönelme ihtiyacımız bir yerde buluşuyor. Bu karşılıklı rağbet fikri gerçekten düşündürücü. Yani sadece geçmişi anmak değil, bugüne dair bir eylem çağrısı bu.
Tam olarak öyle. İşte bu kişisel yöneliş, Terzi Baba'nın işaret ettiği gibi daha büyük bir manevi yolculuğun seyri sülük dediğimiz o yolculuğun kapısını aralıyor.
Hı hı.
Mübarek geceleri bu yolculuğun durakları gibi görüyor ve hatta bir sıra öneriyor. Regaib yani rağbet yöneliş, evet ilk adım, sonra mevlüt yani manevi doğum, beraat yani arınma, miraç yani yükseliş ve kadir yani değer kudret idraki
İlk adım. Vay canına, bir yol haritası gibi.
gibi. Bu sıralamaya göre de manevi doğum yani mevlüt ancak Hakk'a samimi bir rağbetle yani regaiple başlıyor. Regaib bu yüzden kişisel dönüşümün ilk adımı, ilk bilinçli yönelişi.
Anladım.
Terzi Baba'ya göre bu ilk bilinçli yöneliş yani regaib, hani o gündelik benliğin, egonun kabuğunu çatlatıyor ve tasavvufta veledi kalp denilen kalp çocuğunun yani manevi özün doğuşuna zemin hazırlıyor.
Peki, Terzi Baba'nın dikkat çektiği başka bir nokta daha vardı sanırım. Bu gecelerin ay takvimine göre olmasıyla ilgili.
Evet evet o da önemli bir incelik. Neden kameri takvim? Çünkü tasavvufi sembolizmede ay yani kamer genellikle hakikati Muhammedi'yi temsil eder. Peygamberi nuru ve onun yansımalarını.
Hmm.
Kameri takvim sayesinde de bu mübarek geceler güneş yılı içinde sürekli yer değiştiriyor. Zamanla yılın her gününe, her anına dokunuyor.
Yani rahmet her ana yayılıyor gibi.
Aynen öyle. Terzi Baba bunu ilahi rahmetin ve feyzin tüm zaman dilimlerine adaletle yayılmasının bir işareti olarak yorumluyor. Rahmet belli bir döneme hapsedilmiyor.
Anlıyorum.
Demek ki Terzi Baba için mesele sadece takvimdeki bir günü kutlamak değil, çok daha derin.
Çok daha derin, evet.
O gecenin temsil ettiği rağbet, yöneliş, manevi doğum gibi anlamları kendi hayatımızda sürekli canlı kılmak. Onun o sıkça söylediği şekil ve mananın birlikte uygulanması ilkesi burada devreye giriyor galiba.
Tam olarak öyle. Terzi Baba, insanların çoğunun farkında bile olmadan kendi zihinlerinde kurdukları sınırlı bir hayal aleminde yaşadığını söyler.
Hayal alemi,
Evet, gerçek uyanışın, yani gafletten kurtulup hakikate göz açmanın ve o bahsettiğimiz ikinci doğumun, yani veledi kalbin, ancak bu dışsal şekillerin ardındaki içsel hakikatlere, batına yönelmekle mümkün olacağını belirtir.
yani Regaib Kandili.
İşte Regaib Kandili, Terzi Baba'nın bakışıyla bu uyanışa ve ikinci doğuma atılan ilk adım. İlk bilinçli rağbet, ilk niyet anı.
Peki, bütün bunlardan sonra hani cebe ne koymalıyız? Terzi Baba'nın bu perspektifiyle Regaib Kandili, geçmişte kalmış bir olaydan çok daha fazlası oluyor.
Evet, tılmış mesaj bu diyebiliriz. Rağbetini, yani en derin arzunu, en içten yönelişine nereye çevirdiğine dikkat et.
Hı hı.
Terzi Baba'nın altını çizdiği gibi ritüellerin, şekillerin ötesine geçip manayı kavramak ve o manayı kendi varlığında yaşatmak. Esas olan bu.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi Terzi Baba'nın zamanın kıymetine yaptığı o güzel vurguyla sana bırakalım dinleyicimize.
Olur.
Hani bir saatlik tefekkür, bin yıllık nafile ibadetten hayırlıdır hadisini hatırlatır ya kendisi.
Evet, çok önemli bir hadis.
Belki şu soruyu düşünmek iyi olabilir. Sen kendi rağbetini, en içten arzularını, dikkatini nereye yönlendiriyorsun? Ve en değerli sermayen olan zamanını bu en derin rağbetine uygun şekilde kullanıyor musun? Bu sorularla baş başa bırakalım seni.